Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu taş boyama videosunda seçtiğiniz emojileri taş üzerine aktaracağız. Başta gösterdiğim malzemeleri kullanacağız. Bir de etiket kullanacağız. Eğer cam boyama veya taş boyama kaleminiz yoksa ince bir fırça ile çizerek de yapabilirsiniz. Ben evde bulduğum etiketleri kullandım. Etiket yerine yapışkanlı kağıt da kullanabilirsiniz. Etiketin üzerine demir para ile yuvarlak çizip keserek daireleri elde ettim. Dairelerin içini sarı akrilik boya ile iki kat boyadım. Sarı boya kuruduktan sonra etiketleri yavaş yavaş ve dikkatli şekilde kaldırdım. Tüm etiketleri kaldırdıktan sonra en beğendiğiniz veya en sık kullandığınız emojileri yahut kendi tasarladığınız bir emoji çizebilirsiniz. Siz de yorumlarda en çok sevdiğiniz veya en sık kullandığınız emojileri paylaşabilirsiniz. Sormak istedikleriniz olursa yorumlara yazabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.